Eğitim öğretim bir ekip işidir. Özel Dünya Koleji, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi okul yönetimi olarak öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle, personelimiz ve velilerimizle birlikte akılcıl yaklaşımlar ve programlarımızla beraber yeni döneme yeniden en iyi şekilde hazırız.
Bir araya gelmek başlangıçtır, birlikte durabilmek ilerlemektir. Birlikte çalışmak bir başarıdır. Hep birlikte harika adımlar atacağız.
Başarı bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Çıkmış olduğunuz bu yolda her an yanınızdayım.
Edebiyatın duygu ve hayallerle yüklü dünyasını birlikte keşfe çıkacağız.
Edebiyat bize yaşamadığımız, yaşayamadığımız ya da yaşayıp da farkına varamadığımız hayatlar hediye eder. Birlikte bu hayatlara sahip olacağız.
Matematik nesneleri hesaplamakla ilgili değildir. Doğanın işleyişini en derin ve kapsamlı biçimde anlamakla ilgilidir. Beraber anlayacağız.
Çözümde görev almayanlar problemin bir parçası olurlar. Biz sizinle çözümde buluşacağız.
Sizinle sanmayacağız, bileceğiz. İnandırmaya çalışmayacağız, ispat edeceğiz. Çünkü matematik bilenler böyle yapar.
Matematik, dünyayı anlamamızı ve geliştirmemizi sağlar. Bu yolda beraberiz.
Doğanın muazzam kitabının dili matematiktir. Bu kitabı beraber okuyacağız.
Tarihin sürekliliğini kaybeden bir millet her şeyini kaybetmeye mahkumdur. Biz kazanan tarafta olacağız.
Coğrafya bize dedelerimizden kalan bir miras değil, torunlarımıza bırakacağımız bir emanettir. Hep birlikte bu emanete sahip çıkacağız.
Evrenin oluşumundan bugüne, bugünden de geleceğe uzanan bu bilgi dolu, gizemli ve eğlenceli yolda birlikte ilerleyeceğiz.
Fiziksel dünyayı anlamanın yolu bilimden geçer. Birlikte dünyayı anlayacağız.
Kimya, tüm yıldızlarda ve tüm gezegenlerde oynanan bir oyundur. Bu oyunun oyuncuları atomlar ve moleküllerdir. Gelin bu oyunu hep birlikte oynayalım.
Bilimden gidilmeyen yol karanlıktır. O yolu birlikte aydınlatacağız.
İnsanlar şaşırmayı severler. Bilimin tohumu da budur. Beraber çok şaşıracağız. Hazır mısınız?
Üstünlüğün en güzeli güzel ahlaktır. Hep birlikte bu değerlere sahip çıkacağız.
Dil bir ulusun aynasıdır. O aynada gerçek yankımızı görürüz. O aynaya hep beraber bakacağız. If you don't know your own language properly, you can't learn another language.
Düşünce dilden, dil düşünceden doğar. Bu yolla hep birlikte yeni düşüncelere yelken açacağız. A different language is a different vision of life.
Dil, düşüncenin evidir. Bu evde hep beraberiz. With languages, we are at home anywhere.
Learning a new language isn't learning different words for the same thing. It's also learning how to think about life in a different way. My name is Sofian Hasliman and welcome to Dünya Koleji.
Deutsch ist Goethe, Deutsch ist Schiller, Deutsch ist Kafka, Deutsch ist Technologie, Deutsch ist Wissenschaft. Lern Deutsch mit uns.
Müzik, tüm dünya insanlarını bir araya getiren ortak bir dildir. Biz de bu dili hep birlikte konuşacağız.
Bir milletin sporda gösterdiği azim, o milletin geleceğini yükseltir. Bu azmi birlikte inşa edeceğiz.
İçinizdeki tüm güzel renkleri benimle birlikte dışarı çıkaracaksınız.
Sanat, gerçekliğin var olmak zorunda olmadığı bir yerdir. Burada duygularımızla var olacağız.
Bilgi teknolojileri eğitimle birbirine sıkıca bağlıdır. Bu bağı birlikte kuvvetlendireceğiz.
İletişimde en önemli unsur söylenmeyenleri bile duymaktır. Benim kulağım hep sizde olacak.
Sorularınızın tatmin edici cevaplarını bizden alacaksınız.
Doğru sorulara doğru cevaplar vermek önemlidir. Biz o sorulara cevap olacağız.